Şimdi İstanbul'dan usta kalem, güzel yürek, şair, yazar İnci Demiray Yıldırım. Buyurun efendim, sahne sizin.
Çok fazla vaktinizi almadan ben sizlere hepinize hoş geldin diyorum. İyi ki buradasınız. Ben de iyi ki aranızdayım sizin. Burada aranızda olmama vesile olan Doktor Sadık Özen Beyefendi'ye buradan saygılarımı ve sevgilerimi gönderiyorum. Bu güzel iki cana da çok teşekkür ediyorum. Kırmadılar beni de o antolojiye son anda dahil ettiler. Teşekkür ediyorum. Ben de bir şiirimi okuyup sizlere ayrılmak istiyorum. Atatürk var. Okumaya başlayınca yazımızda Atatürk var. Hainleri dışlayınca izimizde Atatürk var. Her oyuna yettiğimiz, haklı hava attığımız, elimizde tuttuğumuz kozumuzda Atatürk var. Ummanlara akınca biz, karanlığı yıkınca biz, uzaklara bakınca biz, gözümüzde Atatürk var. Yiğitlikle buluşmada, engellere gülüşmede, akademik çalışmada, tezimizde Atatürk var. Hikmetine erdiğimiz, arkasında durduğumuz, hür dünyaya verdiğimiz sözümüzde Atatürk var. Sayesinde olduk asil, anlama, anlamayan kara cahil, silip atmak mümkün değil, özümüzde Atatürk var. Uygarlığı işleyince, Cumhuriyet düşleyince, aşkın sözü başlayınca, sazımızda Atatürk var. Onur edip, onur edi, edip resim, odur, e, odur ebedi, o odur ebedi reisim, onunla gür çıkar sesim. Geldiğinde İnci der ki her on Kasım sızımızda Atatürk var. Geldiğinde her on Kasım sızımızda Atatürk var. Teşekkür ediyorum. Buraya çıkınca insan heyecanlanıyor. Okumakta bile zorlanıyoruz. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.
Şairimiz İnci Demiray Yıldırım Hanım'a çok teşekkür ediyoruz.